Beni öp geçer derler ne ki sen gülünce düşüyor perde, bir bakış yeter oyun biter, kalbim değil ama kalçam ritme gider. Beni öp geçer derler ne ki sen gülünce düşüyor perde, bir bakış yeter oyun biter, kalbim değil ama kalçam ritme gider. Cebimde aşk yok ama bakışım yeter, tatlı bela gibi sen de çekilmez. Sokağın çocuğuyum ama tarz Paris, benimle gel story'miz trend olur haliyle. Seninle her yer festival, gözlerinde disko topu var. Gece uzun, planlar yasak ama biz deliyiz, vur kaç yaparız rahat rahat end.
Beni ya beni beni.
Beni öp geçer derler ne ki sen gülünce düşüyor perde, bir bakış yeter oyun biter, kalbim değil ama kalçam ritme gider. Ben bir serseriyim ama tatlıyım, kalp çalmam ama gülüş bırakırım. Seninle gece olur sahne, biz dans ederiz, konuşur parmaklarımız sadece. Dudaklarında ritim var, o şarkıyı tekrar çal DJ. Bu gece bizim gecemiz ve seninle her şey tam yerinde.
B B A B B.
Bana bak, başka tarafa değil, senle hayat tatil gibi filtreli. Sen bana gel, gözüm başka yerde mi yok ya, şaka yaptım, tam senlik biri gibi.
B B A B B.
Beni öp geçer derler ne ki sen gülünce düşüyor perde, bir bakış yeter oyun biter, kalbim değil ama kalçam ritme gider. Mesaj atma, gel yanımda dur, bu gece aşkı TikTok'a koyarız dur. Sen gül, ben çekeyim, vibe'ımızı gören herkes bunlar evlenir der belki. Kendime bile zararım var ama sana iyi gelirim o kesin. Kalbim değil ama dansım meşhur, sen ritme gir ben seni taşırım uçur uçur. Bayaha. Beni öp geçer dertler ne ki sen gülünce düşüyor perde, bir bakış yeter oyun biter, kalbim değil ama kalçam ritme gider. Serserim ama sevgilim sen ol, sözüm yok, ritmim bol. Bu gece senle dolsun, sabah olmasın, DJ çalsın.